Selamlar arkadaşlar. Luna Klasik ve genel kripto piyasası üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Yine kriptoda önemli hareketlenmeler, önemli oynaklıklar söz konusu durumda. Bunların detaylarını sizlerle birlikte incelemeye başlayacağız. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Ekstra olarak da aktif olarak kullandığımız shopping platformu bağlantı linki var. Bunu birlikte inceleyelim. Sonrasında devam edelim. Arkadaşlar, açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağım shopping bağlantı linki ile birlikte sizler de günlük olarak para kazanabilirsiniz. Bağlantı linki ile kayıt olduğunuzda bonus dolar hediyenizi ve ayrıcalıklara sahip oluyorsunuz. Ayrıca platform içerisinden VIP paketleri satın alarak da günlük olarak kazanabiliyorsunuz. Örneğin 170 dolara açtığınız takdirde günlük olarak 40 dolar kazanıp yaklaşık 4-5 gün içerisinde günlük yatırdığınız para ücretini çıkarıp ardından da kâra dökebiliyorsunuz. Bu şekilde yüksek miktarlarda kazanç kazanma fırsatı yakalayabiliyorsunuz. Sizler de bu platformu incelemek istiyorsanız açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağım bağlantı linkiyle girip kayıt olup inceleme fırsatı yakalayabilirsiniz. Luna Klasik fiyatlarına baktığımızda arkadaşlar dün gün içerisinde yine oynaklıklar yaşadı. Neredeyse 3.010'a kadar bir yenilenme attıktan sonra fazlasıyla dalgalanmalar görüyoruz arkadaşlar fiyatlardaki. Baktığımız zaman fiyatların 4.09'lardan 4.08'lere kadar bir yenilenme, ardından yükselenme gibi bir davranış stili görüyoruz. Bunun da sebeplerinden bir tanesi arkadaşlar dün gece saatlerinde, dün akşam saatlerinde yaşanan Bitcoin'deki dalgalanmanın sebeplerinden ötürü olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki bu dalgalanma da piyasayı genel olarak negatif etkilediğini görüyoruz ki diğer altcoin'lere de baktığımızda çoğunluğun yüksek oranlarda negatif şekilde olduğunu görüyoruz. Piyasa bir iyi bir kötü şekilde ilerlerken de yatırımcıların tabii ki akıllarındaki soru işaretleri mümkün durumda biz bile isyan etmiş durumdayız. Çünkü ne karımızı ne zararımızı anlayabiliyoruz. Çelişkili bir durum içerisindeyiz. Bu da tabii ki bizlere zarar vermekte arkadaşlar. Hızlı bir şekilde devam edecek olursak dün gün içerisinde Amerika Birleşik Devletleri'nden tüfe verileri açıklandı. Beklenti %5 iken açıklanan veri 4,9 olarak açıklandı ve piyasa bu haberiyle birlikte pozitif bir hal alarak yükselişe geçmişti. Ardından tabii ki gelen diğer haberlerle birlikte de negatiflik yaşadık ki bugün de baktığımızda arkadaşlar Amerika Birleşik Devletleri bandında üfe verileri açıklanacak. Bu veriler de bizler için önemli olacak. Bu üfe ile birlikte de yine piyasada hareketlenme, geri çekilme veya yükseliş görebiliriz ki ekstra olarak da 17.15'te de Fed üyesi Volcker'ın konuşması var. Burada da Fed'e yönelik birkaç gelişmeden haberdar olabiliriz. Bunu hakkında sizlere belirtmek istedim. Ekstra olarak da arkadaşlar USD Luna çöküşü vardı bildiğiniz üzere. Bu tam bir yıl önce gerçekleşti ki Luna ve Luna Classic ve Luna versiyon 2 olarak ayrıldı bildiğiniz üzere. CZ, Binance CEO'su CZ'den buna yönelik bir açıklama geliyor ve bir yıl önce bugün USD Luna çöktü. Değeri 40 milyar dolar gitti. Bitcoin 28 binden 19 bine çıktı. Birkaç ders alınabilir diyerekten bu açıklamayı bizlerle paylaşılıyor ki baktığımız zaman arkadaşlar tekrardan bu çöküş ile gördüğünüz gibi tekrardan yeni yeni çöktüğü kısımlara Bitcoin toparlanabiliyor.
Bunu da yavaş yavaş görmüş oluyoruz arkadaşlar ki bu durumdan toparlanması için büyük çaba gösterildiğini de belirtebiliriz arkadaşlar. Bunun haricinde tabii ki bu çöküş sonrası projelerin olduğunu söylemiştik. Terra cüzdanlarında hareketlilik olduğunu söylemiştik. Buna yönelik de hamleler gelirse yine sizlere bilgilendirmeye, bildirmeye çalışacağız arkadaşlar. Bildiğiniz üzere USD Classic gündemi var son zamanlarda ve USD Classic için daha istikrarlı işlem çiftleri diyerekten bir paylaşım yapılmış durumda. USD Classic USK arasında ticaret çiftlerinin için Kuji tarafından yönetime geçti. Bu jetonun zaman içerisinde değer yaratmasına yardımcı olacaktır diyerekten önemli bir açıklama söz konusu durumda USD Classic adına. Ve ekstra olarak da Redline Drifter yine önemli bilgileri bizlerle paylaşmaya devam ederken her dakika sorulmaktan kurtulmak için USD Classic Repeg önerisinin alındığını onayladılar ve bazıları bunu geliştirme ekiplerine iletti. Toplantılar için tarihler henüz belli olmasa da gelişmelerden haberdar edeceğini Redline Drifter bizleri paylaşmış ve bildirmiş durumda. Tabii ki takip ederek de bu tarz bilgilendirmeden gerek bizi gerek de Twitter üzerinden takip ederekten gelişmelerden haberdar olma şansınız var arkadaşlar. Hızlı bir şekilde de Bitcoin kısmına geçelim. Bitcoin'deki dalgalanmaların piyasaya etkilerini söyleyecek olursak arkadaşlar, Arkham Silk Road BTC'lerinin hareketlerinin ettirildiğini raporladı diyerekten bize bu gönderiyi paylaşıldı. Dün gün içerisinde bu haberler bizlerle paylaşırken Bitcoin 27 bin doların altına gerilediğini de görüyoruz arkadaşlar ki hızlı bir şekilde 28.200 dolarlardan 26.700 dolarlara kadar bir gerileme geldi. Ardından da tabii ki bu haberlerin detaylarına bakarken on-chain uzmanlarından da bunun hatalı bir etiketleme olduğunu açıklayan bir bildiri geldi. Bu hatalı etiketlenmelerden kaynaklı bir gerilemenin olduğunu düşündürerekten tekrardan da fiyatların yükselişe geçtiğini zaten adım adım sizlerle birlikte görüyoruz arkadaşlar. Ki bu olaylar bizler için fazlasıyla önemli. Zaten FUD haberlerinden Bitcoin de fazlasıyla etkilense de yine piyasadaki negatifliği yaratılmış durumda ve yatırımcılar bu durumdan fazlasıyla rahatsız olurken boğanın gelmesini merakla beklediğini de söyleyebiliriz. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Yine gelişmelerden anında haberdar olmak için, önemli gelişmeleri bilgilendirilmek için kanalımıza abone olup kanalımızı takipte kalmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.